iki bin yirmi altıda dünya nüfusu arasına esrarengiz bir virüs yayıldı. Enfeksiyon kapan bireyler bedenlerinde tuhaf hayvan özellikler geliştirmeye başlıyordu. Ardından yavaşça bilinçlerini yitiriyor, sonunda da tamamen hayvana dönüşüyorlardı. İnsanlığın elinde bu felakete dair hiçbir çare yoktu. Polis yakalanan enfekteleri çaresizce yalnızca hücrelere kilitleyebiliyordu. Bir baba oğlu Jack'i hasta düşen annesini görmeye götürürken yakındaki taşıma aracından aniden bir gürültü patladı. Bir sonraki anda kanatlı kollu bir adam ansızın dışarı savruldu. Görevliler adamı tekrar araca sürmeye uğraştı. Ancak o hepsini savurup kenara fırlattı. Aracın arkasına saklanan baba oğul derinden ürpermişti. Adamın sivri pençelerini gördüler. Fakat yaratığın onlara zarar verme arzusu yoktu. Yalnızca kısaca baktı. Sonra birden hızla uzaklaştı. Hastaneye vardıklarında doktor annenin seyrinin kontrol altında bulunduğunu açıkladı. Ancak vaka sayısı yükseldiğinden annenin farklı bir hastaneye acilen sevk edilmesi şarttı. Baba şaşırmadı. Eşine yakın durmak uğruna zaten daha önce on kez taşınmıştı. Böylece ziyaretin ardından taze bir şehre taşındılar. Jack kısa sürede yeni okuluna kaydoldu. Sınıf arkadaşlarının alayından çekindiği için annesinin durumunu gizledi. Ertesi gün beden eğitimi dersinde garip bir hadise yaşandı. Normalde çelimsiz görünen Jack tek başına dört kişiyi saf dışı bıraktı. Bir aksilik sezen Jack derhal eve doğru koştu. Oysa normalde uysal köpekleri sertçe ona hırladı. Jack tırnağının altından hayvansı bir pençe dışarı çekti. Dahası omurgasının dışa doğru kabarmaya başladığını dehşetle hemen fark etti. Virüse yakalandığını sonunda anladı. Aceleyle küvete dalıp bedenini yıkadı. Ait olmayan bu şeyleri üzerinden akıtmayı umdu. Aynı akşam Jack bir sınıf arkadaşının partisine katıldı. Yalnızca bir içkiden sonra başı döndü. Yanındaki kız arkadaşı ona ayıltıcı bir hap uzattı. Fakat Jack hapı diliyle yalayarak aldı. Tam o anda yakın ormandan tuhaf haykırışlar yükseldi. Gizemli bir dürtünün etkisiyle Jack doğruca ormana doğru koştu. Eğer genç bir adamın moral sınırlarını nasıl zorladığını görmek isterseniz The Animal Kingdom bu sınırları acımasızca gösteriyor.